Türkiye için değil, uluslararası arenada dünya için önemli ölçekte olan ve bizden tek şey şu, ben milletvekili olarak söylüyorum, Cumhurbaşkanımızın, genel başkanımızın omuzundaki yükü her birimiz bir nebze olsun almalıyız. Ve bu ülkede şöyle bir şey var. Biz kadınlar olarak Cumhurbaşkanımıza bir teşekkür borcumuz var. Herkesin bir teşekkür borcu var. Kadınların var, gençlerin var, yaşlıların var, engelli kardeşlerimizin var, erkeklerin var. Nereden nereye geldik? Şimdi bazen ama aslında Türkiye'yi etkileyen bir deprem. 1 milyar doların üstünde bir maliyete vesile oldu. Bunlar çok büyük rakamlar. O yüzden biz önümüze bakacağız. Dediğim gibi bizim çok büyük bir liderimiz var. Biz ona da inanıyoruz. Ve onun yol arkadaşları olmaktan da büyük gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Sizlerle de bu davanın yol arkadaşları olmaktan ben şahsen kendi adıma büyük gurur duyuyorum, büyük onur duyuyorum. İyi ki varsınız. Bu yolu hep beraber yürüyeceğiz ve bu yolda hep beraber büyüyeceğiz Allah'ın izniyle. Ben hepinize tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Bugüne kadar emek veren mahalle başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza.
İlçenin geliri tarıma dayalı büyük bir gelir vardı. Pamuk ekiliyordu. Pamuk kalmadı.
Yani çok pardon başkanım.
Durumunu anlatmak isterim size Sayın Vekilim. Önceden buranın temel gelir kaynağı pamuktu. Pamuk gidince sınır kapısı ikinci alternatifimiz. Barajımız var, sulama alanımız var ama pamuk falan ekilmiyor artık. Sınır kapısı da kapalı. Şu anda ilçe ekonomik olarak büyük sıkıntılar içinde. Bizim bir organize sanayi bölgemiz var. Yeni onaylandı, bu sene onaylandı.
Onun hızlandırmasını sizden rica edeceğiz inşallah. Bunların dışında Nusaybin'de 2 ay önce 22 Temmuz'daydı sanırım. İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya Odalar Borsalar Birliği'nde bir toplantımıza katıldı. Orada ben demir yollarını gündeme getirdim ki Süleyman Soylu Bakanı döneminde güvenlik gerekçesiyle Gaziantep Nusaybin tren seferleri durdurulmuştu ve Şanlıurfa ilimizi de ilgilendiren bir konu. Gaziantep Nusaybin tren seferleri bütün bölgeyi etkileyen, olumsuz etkileyen bir sefer. Navlun bedelleri çok yüksek. Lojistik, nakliye bedelleri çok yüksek. Ha buradan tutun Antep'e kadar bu taşımacılık daha önce tren üzerinde, tren seferleri yapılıyordu. Yani şu anda o güvenlik sorunu da kalkmış durumda Allah'a şükür. Askerlerimiz karşı tarafta zaten. Yani Nusaybin Gaziantep tren seferlerinin açılması hususunu sizden rica edeceğiz. Siz de bölgeye hakimsiniz, vakıfsınız. Onunla ilgili ricada bulunacağım size Sayın Vekilim. Onun dışında bir iki sorunumuz daha var. Ben yazılı olarak da sizlere vermek isterim. Adil Başkanıma da vermiştim. Eğer uygun
Bunu bakana sizde de olsun dayı çünkü
Yani tarım alanlarına giden suların %70'i kaçak.
Hepsi boş.
Hepsi boşa gidiyor ki buradaki dostlarımızın çoğu çiftçi zaten, tarımla uğraşan insanlar. Birkaç defa DSİ müdürüyle, DSİ genel müdürüyle falan görüştüm, yenilenecek falan dedi. Bir türlü yenilenmedi.
Az önce ilçede de
Midyat'a gidiyor, Mardin'e gidiyor,
Evet.
söylediler.
Kızıltepe'ye gidiyor.
Onları ben aldım, bakana verdim. Size o listeyi bakan hepsi burada bende.
Bakan burada mı?
He, Mardin'de ben listeyi vekilimize dedim, kusura bakma bekletiyor.
Biz bu doğal gaz,
Doğal gaz her şeyi zaten siz de not edin orada.
Bu doğalgaz Sayın Başkan, bu hani bizim Duruca falan arkasına geçiyor.
çevre yolu.
Orada bize şey etsinler yani.
İşte söyledik zaten gelecek bize.
He yani.
Yani o bile gelecek köylere
Yani açacaksa vanaları oraya taksınlar yani. Yani biz
Çarşının muhtarları bu TOK ile ilgili bir şeyler gitsin söyleyeceğiniz varsa vekilimiz Ankara'da bunu dile getirir. Çünkü çok sıkıntını çekti.
Burada bizim için çok.
Çektiniz o TOKİ'de.
Ondan sonra bir her yerde batıda yani benim bildiğim kadarıyla Midyat'ta veriyor. Muhtarlarımızın mesela buradaki muhtarların muhtar yerlerinin
Muhtar evi.
Muhtar evleri.
içme suyu var. Yok. Muhtar.